Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba sürme oyundayız. Yanımda yani İlayda var, yani İlayda ablam var.
Evet arkadaşlar merhaba, benim adım İlayda. Yanımda kardeşim var, adı Utku.
Kendini tanıtabilir misin be?
Evet canım. Benim adım İlayda Sevinç. 5'e gidiyorum ama 6'ya başlayacağım. 5'eler okuluna gidiyorum. Kestel yani.
Tamam, şimdi oynamaya başlayalım. Biz bir en son bu arabaya yani ikinci istasyona gelmiştik. Şimdi arabayı sürmeye başlıyoruz.
Sen kaça başladın? Kaça başladın? Gidiyorsun yani.
Yani ben de arkadaşlar 3'e gidiyorum. Size yani 3'e yani 2'ye gidiyorum ama 3'e gideceğim şimdi. Yani öyle.
Ben 6'ya.
Anladık zaten, söyledin ya.
Az zombileri mi öldürüyorsun öyle?
Evet, zombileri.
Ay dikkat.
İlayda bu arada ilk defa oynuyor. Yani ilk defa görüyor benden. Yani ilk defa görüyor.
Evet, ilk defa görüyorum.
Böyle arabalar yavaşlatmayın kardeşim ya.
Oo.
Uy, mega patlama oldu. Neyse neyse. Şimdi bir sonraki elde İlayda'ya vereceğim. İlayda sürebildiğini sözüne gel.
Hayır, ben sürmeyeceğim.
Tamam, sürmezsen sürme, bana ne.
Ben sürmeyeceğim.
Arkadaşlar ben bir para kasıp geleyim. Yani şu bir el...
Ben konuşacağım. Ben de konuşacağım.
Hayır ben şunu 50 bin yapıp geliyorum.